Ben senin düşüncelerini tasdikliyorum, onaylıyorum anlamında. Kesinlikle de budur. Yani bunu başka bir şekilde yorumlamak yanlıştır. Çünkü en hassas iki bölgemiz vardır. Burası vardır.
Şurası.
Şurası ve şurasıdır. Bu bölge özellikle hayvanlarda görürsün. Anneler çocuklarını, yavrularını buradan alırlar. Çünkü oradan zarar gelmez. En iyi bölgelerdir.
Hı hı. Peki e, ama zirveye genel hatlarıyla baktığınızda bir iki cümlede zirveyle ilgili ne söylersiniz liderlerin? İzlemişsinizdir muhakkak.
Evet, izledik. Baştan sona kadar izlendi.
Çok kısa ne anlattı bize zirve?
Şimdi genelde çok gergindi. Hepsi kasıyordu.
Evet.
Öyle bir kasma yaşanıyordu. Belki burada tek rengini belirten yine başbakanımızdı. Çünkü her şeye rağmen oraya net bir bilgiyle gitti. Elindeki informatik bilgiyle gitti. Fakat oradaki kişilerin kafalarında gri bir renk vardı. O gri rengi değiştirmesi imkansız. Çünkü hepsi orada, şunu rahatlıkla söylüyorum, ön yargılıydı.
Evet.
Liderlere baktığımız zaman genelde E, üç tane liderden söz ediyoruz. Aslında dört liderden, David'den, işte başbakanımızdan, Merkel'den ve Obama'dan. E, e,